Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gaddar 19. bölüm analizini yapacağız. Sizin de bildiğiniz gibi dizi 2 bölüm sonra sezon finali yapacak ama sezon finali yapmadan önce dizide neler olacak? Kırmızı kodla gelen hedefin Enver olmasına hiç şaşırmadım. Çünkü geçenki analizimde sizlerle paylaşmıştım ki kırmızı kodlu hedef ya Leyla ya Enver olabilir. Sizin de bildiğiniz gibi Enver babasına düşman olduğu için babası onun ölmesini istedi ve onu vurması için bir tane tetikçi tuttu. Bu tetikçinin Dağhan olmasına kendimce hiç şaşırmadım. Çünkü ya Dağhan Enver'i öldürecek ya da ikisini birlikte şirket öldürecek. Ama bildiğiniz gibi Dağhan ters köşe yapacak ve yeni planlar kuracak. Yeni planda Dağhan, Enver, müdür ve Kurt birlikte şirketi batırmayı düşünüyorlar. Ve şirketin vezirine yakınlaşmak için Leyla'yı kullanacaklar. Fragmanda gördüğünüz gibi Leyla işi el yüzüne bulaştıracak ama Leyla'nın ölmesi söz konusu olabilmez. Bence vezir silahı Leyla'nın kafasına sıkmadan önce Dağhan Leyla'yı kurtaracak. Ve bence 2 bölüm sezon finali kalmış, dizide baya dandunlu bir şeyler olacak. Daha fazla bilgiler için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Ve videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Peki bir sonraki analizimiz hangi videodan olsun, yorum kısmında bizlerle paylaşın. Bir sonraki videoya kadar hepiniz hoşça kalın.